Hemen sakladığımız yerden çıkartalım. AWOX'un tost makinesini inceleyeceğiz. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, ürün AWOX'un Sole modeli. Dış tasarımı böyle. Sert plastik, eriyebilir, erime ihtimali var. Ve dikkat sıcak metal yüzey diyor. Ve dokunmayınız diye de bir uyarı var. Alt kısmında böyle iki tane ayağı var. Bunlar pek eşit değil ve yere koyarken biraz sal- sallantı yaşıyoruz. İçini açtığımızda içerisi beyaz. Bunun siyah olan başka bir modeli daha var. Bu seramik diye geçiyor ve biz, ve biz bunu toplam iki yüz kırk beş T L'ye aldık. Diğer içerisi siyah olan üç yüz kırk beş T L idi. Ürün bu şekilde. Hemen şimdi kalite kontrolü yapacağız. Bir tane ekmek ve bir tane sucuktan bir tost yapmayı deneyeceğiz. Bakalım sıcaklığı nasıl? Kaç saniyede ısınıyor? Bunlara bakacağız. Fişimizin uzunluğu bu kadar. Gayet iş görür bir şekilde. Hemen tostumuzu yapmaya geçelim. Arkadaşlar, ekmeğimizi böyle hazırladık. Bu tam yarım bir ekmek. Yarım ekmek tam sığıyor yani. Tam dolduruyor. Hafif biraz daha boşluk var. Bunu hemen fişe takıyoruz. Takar takmaz buradaki mavi kırmızı bölümden herhangi bir tepkime <laughs> alamadık. Yani ikisi de aktif değil, yani formalite icabı koyulmuş. Ve direkt bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Direkt ısınıyor yani. Takar takmaz ısınıyor. Çok erken bir sıcaklığı var. Hemen burası da kilit gibi bastırıyor yani. Burası çıkıntılı arkadaşlar. Buraya giriyor. Ekmeği pres yapıyor. Şu anda presimiz oluyor yani. Resmen preslendi. Burayı böyle kilitlediğimiz için ekmek içerisinde sıkıştı. Hem üstten hem alttan sıcaklık veriyor. Ve bu sayede ekmeğin rahatça pişmesini sağlıyor. Bakalım, gördüğünüz gibi şu anda bile ne çok sıcak arkadaşlar. Yani şu anda videodan zaten fark edebilirsiniz kaç saniye olduğunu. Yani buraya dokunamam. O derece sıcak. Çok kısa sürede çok yüksek sıcaklıklara ulaşabiliyor. Hemen bunu böyle bekletelim. Yaklaşık dört beş dakika beklesin. Hatta dört beş dakika bile fazla olabilir. Siz sürekli kontrol edin. Pişince çekersiniz. Biz bunu bir miktar böyle bekleteceğiz. Pişince tekrardan videoyu açacağız. Arkadaşlar, tostumuz bu şekilde oldu. Biz ters düz yaptık bunu.
Şu kısımlar biraz yandı. Çok yüksek sıcaklık. Uh, çok sıcak. Şu kısım biraz yandı. Yani bunun sıcaklığını tahmin edebiliyorsunuzdur. Hemen fişten çektik. Yani bir iki dakikada, hatta bilemedim maksimum üç dakikada yarım ekmeği net bir şekilde pişirebiliyor. Yani sıcaklığı cidden küçümsenmeyecek kadar yani büyük bir sıcaklıkta. Hala yani bu konumda bile ne ısısı geliyor. Size öyle tarif edeyim. Yani fişini çektikten sonra bile ne elimi dokunmakta güçlük çekiyorum, hatta dokunamam bile ne. Tostumuz bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu aleti benim on üzerinden puanım yedi. Fiyat performansını çok güzel karşılıyor. Ürünümüz gayet kullanılabilir ve tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer bir K Y K yurdunda kalıyorsanız almanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar temizliğini ise ekmek parçalarını bir poşete şöyle dökebilir ve üstünü sarı bez ile, yani BİM'de satılıyor bunlar. beş tanesi yirmi T L. Silebilirsiniz. Böyle silebilirsiniz. Sildikten sonra zaten yapışmıyor. Yapışmama özelliği varmış. Bu kadar. Temizliği de bu kadar. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.